Evet, şimdi şurada önce şuradaki vanayı açıyoruz arkadaşlar. Vanayı açtık. Birinci vanamızı çevirdik arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar birinci vanayı çevirdikten sonra ikinci vanamız evin içerisinde. Şimdi o karşımıza çıktı ya. Çok kötü oldu ya. Hemen evin etrafını bir kere tur atıyoruz arkadaşlar. Kovalıyor mu bizi hala? Müzik devam ediyor ama arkadaşlar o yokken şimdi şurada da ikinci vanamızı açıyoruz arkadaşlar. İkinci vanamızı da çevirdik. Ondan sonra su sesi gelmeye başlıyor arkadaşlar. Şimdi şurada bir anahtar var. Bu anahtarı aldık elimize. Şimdi bir de şu aşağıya bakalım ya. Burasını da açsak ama burada bir şey.